Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen 49. bölümünden yepyeni kamera arkası bir video getirdik. Herkes heyecanla bölümü bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Tabi eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili ve Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in kamera arkası görüntülerini görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.